Nesine T V'den herkese merhabalar. Perşembe bülteninden seçtiğim ilk karşılaşma Torino Genoa maçı. Torino son beş maçta sadece bir kez kazanabildi. Genoa ise rakibin hemen ardında bulunuyor ve düşme hattının bir puan üstünde yer alıyor. Gerçekten alt sıralar için çok kritik bir mücadele. Torino'nun savunmasına hiç güvenmiyorum. Karşılıklı goller bekliyorum. İkinci karşılaşmamız ise Crystal Palace Manchester United maçı. Manchester United Southampton karşısında son dakikalarda yediği golle Şampiyonlar Ligi yolunda çok kritik iki puan kaybetti. Crystal Palace beş maçtır kaybediyor. Manchester United'ın bu sefer fırsat tepmeyeceğini düşünüyorum. En az iki gol bularak maçı kazanırlar. Önerim maç sonu iki ve bir buçuk üst. Son karşılaşmamız ise Spal Inter maçı. Spal Milan karşısında iki sıfır öne geçtiği maçta puanı bıraktıktan sonra iyice artık dağıldı. Son üç maçında gol dahi bulamadan kaybetti. Inter ise savunmasıyla hiç güven vermiyor. Çok dengesiz sonuçlar alıyorlar. Spal karşısında dahi gol yemelerini olası görüyorum. Hücum güçleri ise gerçekten tartışılmaz. Gerçekten çok rahat gol buluyorlar. Burada da gollü bir maç bekliyorum. Herkese kuponlarında bol şans.